Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onlardan bahsedeceğiz. Daha doğrusu Galatasaray'ın gündeminden bugüne yansıyan haberleri, yurt içinde ve yurt dışında yerli yabancı basında yer alan haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu arada ufak tefek istihbaratları da sizlere iletme gayreti içerisine gireceğim. Tabii Galatasaray'da hem bir yandan mutluluk, bir yandan hüzün var. Niye diyeceksiniz? Bir yandan mutluluk, bir yandan hüzün oluyor. Mutluluk şu, oynanan futbol altmış dakika Bayern Münih'i ezen geçen bir Galatasaray var. Ama sonuçta hüzün, üç bir kaybedilen bir karşılaşma var. Bu da işin üzüntü, üzüntü tarafı. Yani böyle yakalamışken, Bayern Münih'i bu duruma sokmuşken maçı kazanamamış olmak bir hüzün verdi diyebiliriz. Ama sonuç itibariyle futbol böyle bir oyun. yüzde yetmiş ikiye yirmi sekizlik maçlarda yüzde yirmi sekizin kazandığı maçlar bile olduğunu bildiğimiz bir oyun. Belki de bu bilinmezlik onu cazip hale getiriyor. Onu söyleyebiliriz. Hemen Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorum, beğeni ve abone olarak verdiğiniz katkılarla kanalımızı da büyütüyorsunuz. Bir yandan da Galatasaray videolarının daha geniş bir kesime ulaşmasını sağlıyoruz hep beraber. Oradan başlayalım isterseniz hemen diyelim. Ve e, Rizespor maçı, Çaykur Rizespor. Rizespor'da eksik olmadığı bilgisi var. E, peki Galatasaray'da durum ne? Ondan bahsedelim. Galatasaray'da Ndombele kadroda yok. Yani işte Ee, Okan Hoca e, iddialara göre diyoruz. Tabii kendisi böyle bir şey söylemiyor. Matias Vecino'yu alın daha hazır demişti. Ama Ndombele'nin hala hazır olmadığını söyleyebiliriz. Ama iki küskün oyuncu Angelino kadroda var. Onu özellikle söyleyelim. Orada bir sıkıntı yok. Keza e, küskün oyunculardan bir tanesi de Victor Nelsson. O da e, kadroda var. İkisi de. E, tabii burada en çok merak edilen konu acaba, acaba Icardi kadroda olacak mı? Şimdi bir takım iddialar Icardi'nin kadroda olduğunu ama Çaykur Rize maçında riske edilmeyeceğini, kenarda bekleyeceğini söylüyor ama açıkçası oraya kadar götürdükten sonra ben hani e, kenarda beklerim diyeceğini düşünmüyorum. Eğer çok büyük bir risk yoksa öyle e, kabul edebiliriz. Yani onu özellikle söyleyebiliriz. Ben e, Icardi'nin e, oynamak isteyeceğini yine düşünenlerdenim. Onu özellikle söylemem gerek, ge, e, gerekiyor. E, şimdi şöyle e, devam edelim. E, Bir, bir, bir kritik bir durum var. Yani Galatasaray çıkmaz sokakta desem e, galiba daha net bir şekilde anlatırım diye düşünüyorum. Nedir bu çıkmaz sokak? Angelino meselesi. Ee, eğer Angelino şu ana kadar on beş maç oynayan, bir gol bir asistle oynayan Angelino beş maç daha oynarsa e, satın alma opsiyonu devreye girecek ve e, altı milyon euro verilerek Angelino'nun sahibi olacak Galatasaray. Peki Angelino'dan mutlu mu derseniz, işte mutluluk da yok. İşin kötü tarafı da bu. Ee, yani benim anladığım kadarıyla Galatasaray almak istemiyor. Yani bıçak sırtı bir durum var. Okan Buruk şimdi çıkmaz sokakta. Ne yapsın? Yani acaba bu tarafa mı dönsün, o tarafa mı dönsün? Tam net anlamak da gerçekten e, çok zor. E, yani Angelino konusu tam bir soru işareti. Kazımcan da kadroda var. Baktım acaba Kazımcan'la başlar mı Rize'de? Hani o beş maçı biraz devre arasına kadar uzatır mı? Bilmiyoruz. Yani net bir şey söyleyemiyoruz. Ee, Hakim Ziyech e, kadroda var. Hakim Ziyech. E, onunla ilgili de biliyorsunuz bir türlü istenen performansta değil. dört maç, bir gol, bir asist ve şu ana kadar Galatasaray'da Davinson Sanchez Galatasaraylıları mutlu eden transfer. Onun dışında eski oyuncuların e, daha verimli olduğunu söyleyebiliriz. E, bu manada gerçekten de e, Galatasaray'ın transferleri çok iyiydi ama e, transferlerin karşılığını şu ana kadar beklentileri alamadı. E, zaman zaman parlayıp sönen Tete, zaman zaman Wilfried Zaha gibi şeyler görüyoruz. Rizespor e, ile ilgili şunu söyleyelim. Cumartesi günü oynanacak maç, yani yarın saat on dokuzda Kadir Sağlam yönetecek ve Kadir Sağlam'la ilgili de biraz Galatasaray bir serzenişte bulundu ama sonuçta şu ana kadar herhangi bir e, çok olumsuz diyelim bir şey yok. Yani maçı yönetmeden de böyle bu tür durumlar karşımıza çıkıyor. Icardi ile ilgili az önce bahsettim. Icardi konusunda gerçekten çok büyük rekorlar kırıyor. kırk iki maç, otuz sekiz gol, on asist Galatasaray kariyerinde. beş büyük ligde en e, skorer isim oldu. Stuttgart'lı Guirassy ile birlikte e, on beş gol attı. onu ligde, beşi Avrupa'da, yani ondan daha çok gol atan oyuncu yok. Guirassy ile eş değerdeler ve şunu söyleyelim, milli takım yolu da yavaş yavaş açılıyor Icardi'ye. Yani bunu da hak ediyor aslında, biliyorsunuz Messi kendisini aile yaşantısı nedeniyle beğenmediğini düşündüğü için kadroya dahil ettirmemeye çalışıyordu ki şu ana kadar da başardı ama daha düzenli bir aile yapısına geçtiğini de çok net bir şekilde görüyoruz Türkiye'de. Onu da söyleyebiliriz. Ve bir başka önemli nokta var. Yani Icardi'nin Çaykur Rizespor maçında oynamama ihtimali olduğunu da söylemiştim ama kendisi isterse oynar dedim. Sebebi de şu, e, Yani yüzde elli sekiz nokta ikisi gollerin Icardi'den geliyor ki bu çok büyük bir istatistik. Dolayısıyla hani Icardi'sizlik gerçekten Galatasaray için çok zor bir durum olacak. Rize maçından bir iki daha alternatif, yani bir iki haber daha verelim. E, Muslera kart sınırında, eğer Rize maçında kart görürse Çaykur Rizespor maçında on birinci haftada oynanacak Kasımpaşa maçında forma giyemeyecek. Bu noktada e, teknik ekibin kendisine uyarıda bulunduğunu söylemem gerekiyor. Uyardılar. Onu özellikle söyleyelim. Ee, tabii bir haber vereceğim. Patron çıldırdı derler ya, kırk beş milyon euro. Yani o haberin altını da dolduracağım. Patron çıldırdı haberinin. Oliveira e, biliyorsunuz o da listede var ama oynatılmıyor ki orta alanda ciddi sıkıntılar varken oynatılmıyor zaman zaman. Hani Kaan oynuyor. E, Oliveira üç maçta on birde başladı. beş maçta iki yüz yirmi üç dakika süre aldı. Bir golü var ve Ocak ayında artık ayrılmak istiyor. Aslında sezon başında da bir sızlanması olmuştu ama ayrılmamıştı. Çünkü e, kazandığı para e, pek kolay kazanabileceği bir para değil. Onu özellikle söyleyelim. iki milyon yedi yüz elli bin euro e, kazanıyor. Dolayısıyla o parayı karşılayabilecek bir kulüp bulursa mutlaka gider diye düşünüyorum. Onu da özellikle söyle, söylemem gerekiyor. Ee, Avrupa mücadelesinden biraz bahsetmiştim. Ee, biraz da transferle ilgili gelişmelerden bahsedeceğim. Avrupa e, geliri e, gerçekten mükemmel. Şampiyonlar Ligi. Hani şu Bayern Münih maçı da olumlu bitse daha da güzel olacaktı ama Avrupa geliri yirmi sekiz milyon beş yüz yetmiş dört bin euro oldu. Yani, yani böyle, böyle bir para kazanmak çok kolay bir iş değil. Hele bizim ligimizde hiç kolay değil. Onu özellikle söyleyelim. Bu noktada Galatasaray'ın, yani Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin toplamından neredeyse iki mislinden, iki buçuk mislinden fazla kazandığını da vurgulamamız gerekiyor. Bunu da özellikle söyleyelim. Ee, şimdi devam edelim. Sacha Boey. Ee, Sacha Boey için bir e, İngiltere'de bir rekabet başladı. Ee, onu özellikle söylememiz gerekiyor. Ve Ocak'ta da geliyorlar Sacha Boey için. E, rekabet şurada. Arsenal'le Manchester United sen alırsın ben alırım e, rekabetinde. Bu kime yarar? Galatasaray'a yarar. Rakamlar yirmi milyon euro civarındaydı. Belki biri yirmi beşe çıkacak, diğeri yirmi yedi buçuğa çıkacak. Böyle bir e, rekabet var. Sacha Boey bu rekabeti getirdi. Ha, Galatasaray bırakacak mı? Ben şöyle hesaplıyorum. Kendi kanaatim olarak söyleyeyim. Galatasaray eğer Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam ederse, ki bu ihtimal hala çok güçlü, e, bu takdirde Sacha Boey'i sezon sonuna bırakır. E, oynayıp ondan sonra e, daha yüksek bir bedelle göndermek isteyebilir. Onu özellikle söyleyelim. Ve yine bir başka isim e, Kerem Aktürkoğlu'nu da bu kez hani söylüyorduk Tottenham istiyor demiştik ama e, adadan bu kez başka bir talip çıktı. E, Zaniolo'nun gittiği Aston Villa e, teknik direktör Unai Emery e, listesine aldı ve Kerem Aktürkoğlu'nu Ocak'ta kadroda görmek istediğini söyledi. Eğer cazip bir rakam gelirse ben Kerem Aktürkoğlu'nun eleştirilerden biraz bıktığı için gitme ihtimalini yüksek görüyorum. Tabii Tottenham ihtimalinin de olduğunu söyleyebiliriz ama Sacha Boey'deki gibi bir rekabet yok. Aston Villa'da devrede, Tottenham'da devrede ama şu anda böyle hani sen alırsın ben alırsın ben alırım noktasında bir mücadele içinde değiller. Şimdi e, inanılmaz bir teklif, hani diyorum ya patron çıldırdı, o e, onunla ilgili size biraz bilgi vereceğim. E, söyleyeceğim isim The Sun gazetesinin manşetine geldi. İsmim Torreira. Evet, Torreira'yı Lazio istiyor diye hep söylüyorduk ama bu kez iş çok daha farklı bir boyuta geldi. Hemen söyleyelim. E, Torreira'ya e, kırk beş milyon euro teklif ediyor Manchester United. Hani diyorum ya patron çıldırdı diye kırk beş milyon euro. E, ben artık Galatasaray'ın böyle bir rakam, The Sun gazetesinin haberi, yani benim haberim değil, The Sun gazetesinin haberi kırk beş milyon euro teklif edecek diyor Manchester United. Onlar için çok büyük para da değil bunlar. Yani biz öyle e, ifadeyi çok zor kullanıyoruz ama peki gider mi? Bakın orada biraz şüphelerim var. Çünkü bazen aşk daha çok kazanıyor. Biraz magazin katalım işin içerisine. Biliyorsunuz oyuncu Devrim Özkan'la bir aşk yaşıyorlar. E, hatta ona bir dizi çekimlerine başladığı için çiçek göndermiş ve çiçeğe de şunu yazmış. Sen benim hayatımın aşkısın, seni seviyorum küçük maymun diye bir de not düşerek çiçek göndermiş. Bazen biliyorsunuz paranın önüne geçer aşk, bazen de para aşkın önüne geçer. Bakalım Torreira'daki durum ne olacak? Bu kırk beş milyon euro The Sun gazetesinin teklifi doğruysa Galatasaray için nasıl bir e, kar, nasıl karşılanacak bir para, ona bakacağız. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.